Bugün on yedi Ağustos iki bin yirmi beş. Ee, bir umutla muhtemelen Kavşakkaya Çubuk ikiye su vermiyordur. Çünkü zaten suyu az. Ama yine de bir gideyim bakayım dedim. İyi ki de gelmişim. Çünkü Kavşakkaya'nın ne kadar bereketli suyu var ki, ne kadar bereketli suyu var ki Çubuk ikiye de aynı anda veriyor. Bakar mısınız? Kavşakkaya Çubuk ikiyi de aynı anda besliyor. Bereketli suyu varmış. Ne bitmez suyu varmış. İşte burada. Bu yukarıdan gelen orijinal deremiz. Hmm. Oo, buz gibi suyu var. Çubuk ikiye giden dere buymuş demek ki. Bunu da yeni gördüm. Çubuk iki barajını besleyen dere. Kaynağını bilmiyorum ancak akıyor bu mevsimde. Şaşırtıcı. Şaşırtıcı. Ben de dereden şangır lungur gidiyorum. Buz gibi bir suyu var derenin. Bakın. Niye gidiyorum? Çünkü Kavşakkaya'dan gelen Kavşakkaya'dan gelen su bu. Bu ne arkadaş? Lastik var. Burada bir şeyler var. Evet, bu da Kavşakkaya'dan gelen su. İkisi birleşiyor ve Çubuk ikiyi beslemeye doğru gidiyorlar. Bunu biliyorum. Daha önce de paylaşmıştım bu suyu, Kavşakkaya suyunu. Fakat sağ taraftan gelen bu dereyi Bunu bilmiyordum. Bunu da görmüş olduk. Bu sıcak havada da iyi geldi. Kavşakkaya'nın suyu tabii ki buz gibi. Çubuk ikiye giden su buradan veriliyordu, Kavşakkaya'dan gelen tesisatla beraber. Onun yanında bir dere vardı. O dere de işte yolun öbür tarafından, yukarıdan geliyor. Hmm, şakır şakır da akıyor. Bugün on dokuz Ağustos iki bin yirmi beş, yine Çubuk iki Barajı'na su takviye yapan Kavşakkaya suyunun çıktığı yere geldik. İşte burası Kavşakkaya'dan buraya transfer edilen su. Fakat geçen geldiğimde şu arkaya gittiğimde şurada bir derecik görmüştüm. Onun içine girdim. Onun suyu da soğuktu. Buradan bakıldığı zaman bir şey görülmüyor. Buradan bakıldığı zaman tek parçaymış gibi görülüyor. Şimdi arkadaki o dereciğin yanına önce bir gidelim. İşte diğer tarafına geçtim. Bu yapının diğer tarafına. Yukarıdan gelen derecik bu. Şimdi suyu azalmış. Geçen daha çoktu. Yukarıdan gelen derecik bu. Doğal su gibi görünüyor ama benim yaptığım tespitlere göre doğal su değil. Şimdi yukarıda bunun kaynağını bulmaya çalışacağız. Daha doğrusu çalıştım, bakalım. Ee, karşımıza ne çıkacak, nasıl bir sürpriz. Sanki bunun suyuymuş gibi geliyor. Bilmiyorum, yanılma, yanılabiliriz. Hadi şimdi yukarıya gidelim. Buradan beş yüz altı yüz metre yukarıda bir yerde bunun çıkış yeri. Onu bulacağız. Şemsiyeyi açtığıma göre uzun bir yürüyüş yapacağımı anlamış olmalısınız. Şu depodan da yoğun su sesi geliyor. Zaten bu aşağıya gidiyor. Benim anladığım kadarıyla şurada ağaçların arasında bir çıkış yeri olması lazım. Oraya ineceğiz bakalım. Şemsiye tepemizde. Hala görünürde bir şey yok. Benden başka canlı yok diyecektim ancak sinekler falan var. Sinekler falan var. Hala dereye ulaşamadım. Evet, dere, dere bu. Derede bir damla su yok. Suyun çıkış yeri buralarda bir yerde olmalı. Şurada bir çukur gördüm. Evet. Doğru görmüşüm. Hmm. Derenin kaynağını bulduk.
Derenin kaynağını bulduk. Niye boru burada ki acaba? Yukarıdan giden boruyla bu niye farklı? Bu eski boru mu? Eski boruysa eğer niye bu su buradan uzun uzun bırakılıyor da su kaybına neden oluyor? Buradaki bahçeleri sulamak için mi acaba? Akışını görüyorsunuz. Bu Çubuk Barajı'na içme suyu olarak gönderilmesi gereken su niye diğer borudan değil de buradan, açıktan, çok daha geriden araziye bırakılıyor? Doğal olarak ben de olsam bu sağdaki soldaki tarlaların sahibi ben de kullanırım bu suyu. Yukarıdan gelen orijinal derenin e, buradan geçişi için böyle bir boru teşkilatı kurmuşlar. Burayı da açık tutmuşlar. Boruyla bu suyu buradan alıp bir yerlere götürmüşler aslında. Evet. Bu suyun ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Tabii hiçbir zaman hiç kimse konuşmayacak. Hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Son defa soruyoruz. Çubuk iki Barajı'na yukarıdan borularla Kavşakkaya'dan gelen su gidiyor. Tamam. Peki o boruların ee, nasıl diyelim yüz elli metre daha altında buradan bu suyu neden veriliyor? Neden bu suyu e, kaybına neden olunuyor? Herhalde anlatabildim. Bunu çubuklular peşine düşebilir belki. Çünkü Çubuk ikinin suyunu çubuk içiyor. Bu suyun başından e, bu suyu görmüş olarak, rahatlamış olarak, biraz da üzülmüş olarak, endişeli olarak herkese selam.